Gençler merhaba. Burak Hoca ben. Basit harmonik hareketin e, konu anlatımını bitirdikten sonra hemen çıkmış sorularına bakalım. Birinci soruyla başlıyoruz. Geçen senenin iki bin on dokuz A Y T'de çıkmış bir soru bakın arkadaşlar. Tüm sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki özdeş ve kütleleri önemsiz yayların uçlarına bağlanmış eşit kütleli, şunun altını hemen çiziyorum, X, Y ve Z cisimleri yayların denge konumlarından eşit miktarda çekilip serbest bırakıldıktan sonra X ve Z cisimleri düşey doğrultuda, Y cismi ise eğik düzlem yüzeyin, yüzeyine paralel doğrultuda basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre X, Y ve Z cisimlerinin titreşim frekansları F X, F Y ve F Z arasındaki ilişkinin ne olduğunu soruyor bize arkadaşlar. Şimdi bakın ben e, burada ne biliyorum? Bildiklerimi şöyle bir yazayım bakın. T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuzu biliyordum. E bana frekans soruyor. O zaman ben ne yapacağım? T eşittir e, pardon F eşittir bir bölü iki pi kök içinde muz bölü karpuz yapacağım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. Eğik düzlemde olması veya bu şekilde tavanda asılması herhangi bir e, burada arkadaşlar bizim için bu önemli değil. Bakın bunun içerisinde biz kütlenin değişmeyen madde miktarı olduğunu, K'nın sabit bir sayı olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada sadece K değişirse frekans ya da periyotunun değişeceğini söyleyeceğim. Dolayısıyla F X'in direkt F Y'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki K değeri için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Bakın bu ikisi zaten K değerleri aynı. Peki şu K değeri burada ne olacak? Bakın rahatlamaya neden oluyor değil mi? Burada iki tane ucuca bağlandığında, seri bağlandığında rahatlamaya neden olacak. Buradaki eşdeğer K'mızın, e, K eşimizin bir, K bölü iki olduğunu söyleyebilirim. Eşdeğer e, K sabitimizin K bölü iki olduğunu söyleyebiliriz burada arkadaşlar. Bakın bu K bölü ikiyi şuraya yazarsak, bunu getirip şuraya yazarsak, şunu eğer F Z için derseniz arkadaşlar bakın. Ne olacak? Bu K, K bölü iki olarak yazdığımızda yukarı çıkıp şu değer artacak. E bu değer arttığı zaman arkadaşlar ne olur? F Z değeri düşer. Yani alttaki değer artarsa bir bölü alttaki değer arttığı için F Z'nin azaldığını söyleyeceğiz arkadaşlar. Üsttekine göre, yani diğerlerinin frekansına göre azaldığı için X ile Y'yi zaten eşittir dedik. Bunların büyük olduğunu söyleyeceğiz Z'den arkadaşlar.
iki bin on sekizde devam edelim.
Evet, çıkmış bir soru. Esnek olmayan yeterince sağlam bir iple sıkıca bağlanarak tavana asılan bir bilye şekildeki gibi direnç kuvvetlerinin ihmal edildiği ortamda A ve B noktaları arasında salınım hareketi yapmaktadır. Bakın A B arasında salınım hareketi yapıyormuş. Basit harmonik hareket yani bu. Bilyelerin yörüngenin en alt noktası olan O noktasından herhangi bir geçişi sırasında bilyeye etkiyen net kuvvet F net, bilyenin merkezcil ivmesinin A ve çizgisel hızının V olduğu biliniyor. E buna göre F net A ve V'nin yönü aşağıdakilerden hangisi gibi e, olabilir demişler, demiş burada bakın arkadaşlar. Şimdi bu biz burada e, arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? Her zaman için e, burada şöyle eğer bunu bir çembersel hareket gibi düşünürseniz bakın burada.
E, merkezcil ivmemizin e, bakın şurada F net e, merkezcil ivmemizin her zaman için şuradan bakın şunu R yarıçaplı bir çemberde döndüğünü düşünürsek e, sağa ya da sola gitsin bakın. Merkezcil ivmemizin merkeze doğrunu söyleyeceğiz. Çünkü O noktasından geçerken yine söylüyor bize arkadaşlar. Demek ki merkezcil ivmemiz O noktası şurayı merkezi gösterecek. O demeyelim, şu O ile karışmasın. M diyelim. M'yi gösterecek. E, F net burada olduğunda arkadaşlar buna geri çağırıcı bir kuvvet etki etmeyecek. Basit harmonik hareketten dolayı geri çağırıcı bir kuvvet etki etmeyecek. Ancak e, merkezcil e, kuvvetin etki ettiğini, F merkezcil kuvvetin e, burada F net'e eşit olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Adı üzerinde bu da merkeze doğru. Demek ki merkeze doğru bir F merkezcilimizin A merkezcilimizin olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. E, sağa ya da e, sola doğru gitmesinde bir beis yok arkadaşlar. S- sağa doğru da gitse, sola doğru da gitse e, merkezcil ivmesi ve merkezcil kuvveti merkezi gösterecek şekilde ama tam O noktasındayken, bak dikkat edin, tam O noktasındayken e, olduğunu söyleyeceğiz. Baktığımız zaman zaten direkt kendini belli etti. A şıkkı cevabımız olacak arkadaşlar. Evet, bakın bunu bu şık bilmediğiniz zaman şıklardan da yapabilirdiniz. Hani F net ile merkezcinin aynı yönlü olması gerekiyor. Evet. Devam edelim bakın şimdi. Üçüncü sorumuz. Sürtünmelerin ihmal edildiği ve yer çekimi ivmesinin on metre bölü saniye kare olarak kabul edildiği ortamda bir ucu tavana bağlı, bir ucu tavana sabitlenmiş olan esnek yayın diğer ucuna bakın şöyle iki kilogramlık cisim e, asılarak düşey doğrultuda basit harmonik hareket yapılması sağlanıyor. Cismin titreşim periyodunun basit harmonik hareket yapan bir metre uzunluğundaki bir basit sargacın salınım periyoduna şöyle bakın bir metre uzunluğundaki basit, e, bu cisim aynı cisim herhalde değil mi? Cismin eşit olması isteniyor. Buna göre yayın esneklik sabiti kaç Newton bölü metre olmalıdır diyor. E, biz burada bakın titreşim periyodunu T eşittir iki pi kök içinde muz bölü karpuz yapıyorduk değil mi? Bunda ne yapıyorduk arkadaşlar? T eşittir iki pi kök içinde lale bölü güldü hatırlayacak olursanız. Demek ki bu ikisini birbirine ne yapmamız lazım arkadaşlar? Eşitlememiz lazım. Bakın zaten iki pi'ler ortak. Karşılıklı eşitlediğimiz zaman birbirini götürecek. Direkt götürelim isterseniz. O zaman kök içinde M'si iki kilogramda. Bakın kütlesi iki kilogramda. Ya da önce bir açık yazalım mı? M bölü K eşittir. Diğeri de kök içinde L bölü G olarak karşımıza çıktı. Her iki tarafın karesini aldığımızda şöyle yukarı çıkıyorum bakın. E, muz bölü karpuz eşittir lale bölü gül olarak karşımıza çıktı. Verilen değerleri isterseniz yerine yazarak çözüme ulaşmaya çalışalım.
Bak K istiyor ya, her, her ikisini de takla attıralım. K bölü iki değil mi? M'si iki verilmiş. Eşittir G'miz on, L'miz bir. Görüldüğü gibi arkadaşlar K'mız buradan e, iki kere ondan yirmi Newton bölü metre olarak direkt karşımıza çıktı. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Görüldüğü gibi arkadaşlar basit harmonik hareketten ÖSYM çok zorlamıyor. E, son zamanlarda çok zorlamamış. Kolay, basit. E, periyodun e, sarkaçta, basit sarkaçta ve yay sarkacında periyodun ne olduğunu bilmek e, zorundayız. Devam edelim. Bir cisim yüz altmış santimetre uzunluğundaki ağırlığı ihmal edilen bir ipin ucuna asılarak basit sarkaç oluşturuluyor. Bakın şu şekilde yüz altmış santimetre e, basit sarkaç oluşturuluyormuş. Cisim sarkacın denge konumundan beş santimetre, beş derece kadar ayrılıp serbest bırakılırsa ilk kez kaç saniye sonra denge konumundan geçer? Güzel bir soru. Bakın şu şekilde tuttuk. Şurası beş derece olsun. Bıraktığımızda denge noktasından ne zaman geçer diyor. Şimdi ben bunu şu şekilde K, O, L noktasında basit harmonik hareket yapıyor olarak görürsem dörde böldüğümü düşünürseniz, e pardon ikiye böl-, bölelim. Yani şurası ve şurası ikiye bölündüğünde burası da T bölü dört, burası da T bölü dört olarak biliyorduk arkadaşlar. Demek ki basit sarkaçta periyot ifadesini yazıp dörde bölü-, bölürsem K'dan O'ya ilk geldiği anın kaç saniye olduğunu bulacağım. Ba- bana da zaten onu soruyor bakın. E bulalım o zaman. T eşittir iki pi kök içinde lale bölü gül. T eşittir iki çarpı üç çarpı kök içinde L'si yüz altmış santim yani bir nokta altı metre bölü on yapacağız değil mi arkadaşlar? Bak şuradaki ifadeye dikkat et. on altı bölü yüz olarak o da dört bölü on olarak dışarı çıkar değil mi? Demek ki şu yeşille karaladığım yer dışarı dört bölü yüz ola-, dört bölü on olarak çıktı. Ee, kaç oluyor? dört kere üç on iki yirmi dört. yirmi dört bölü ondan iki nokta dört olarak e, direkt ama bak bir dakika dur. iki nokta dört T. Ne yapacağız? dörtte birini alacağız. iki nokta dördün dörtte biri e, sıfır nokta altı yapar arkadaşlar. Bu şekilde benim gibi dalgınlığa uğramayın arkadaşlar. Soruyu iyi okuyalım. Devam edelim. Şimdi bu soruyu ben hazırlarken arkadaşlar basit harmonik hareket sorusu sandım ama e, değilmiş. E, enerji sorusuymuş. Sonradan dedim ki ma-, e, basit harmonik hareketle ilgili yayın hesaplanmasına bağlı olduğu için yayların nasıl hesaplandığını burada gösteririm dedim. Silmeyeyim dedim. Dolayısıyla bakın ben burada eğer bunlar isterseniz bakın e, hem basit harmonik so-, hareket sorusu şeklinde ben bunu dönüştüreyim, öyle çözeyim. Bunun periyodu T bir olsun. Bunun periyodu T iki olsun. Bize T bir bölü T ikiyi sorsun. Tamam mı arkadaşlar? Bunun zaten çözümünü ben enerji konusunda yap-, yapmıştım. Bakın T birimiz iki pi kök içinde muz bölü karpuz. T ikimizin de iki pi kök içinde yine aynı M kütleli. E, karpuzuna ne yazacağız bakın bunun arkadaşlar. İki tane bu şekilde olduğu zaman e, şunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz bakın arkadaşlar. Eğer bu şekilde olduğunda K ise ikiye böldüğümüzde bu iki katına artar. Yani şöyle düşün bak şimdi.
Eğer bu yay K iken ben bunu ikiye bölersem bunu esnetmek zorlaşır. E zorlaşırsa e, tam yarıya böldüğüme göre ikişer K olur arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. iki K, iki K dediğimiz zaman burada e, yine bakın aynı şekilde bunlar zorlaştırıcı olacak şekilde paralel bağlanmış. Toplam ne olur bakın bunların eşdeğer K'sı dört K olur. Buraya dört K yazacağız arkadaşlar. E, dört K'yı dışarı çıkardığımız zaman e, şöyle bölü iki olarak çıkar dışarı. Şu muz bölü karpuzlar iki pi'ler gittiğinde bir bölü bir bölü ikiden cevabımız iki olarak karşımıza çıkar. Bu, biz bu soruyu basit harmonik harekete uyarlayarak çözdük. Tabii ki buradan da merak edenler için şöyle yapalım bakın. Enerji ifadesi E eşittir bir bölü iki K X kare olarak yapılıyordu. X'i nereden bulacağız? F eşittir eksi K çarpı X Hooke yasasından bulacağız arkadaşlar. Hani hocam niye çözmediniz onu da merak eder, ettim diyenler varsa F eşittir eksi K X'ten X'i bulun. K'ları zaten söyledim bakın. Bunun K'sı K, bunun eşdeğer K'sı dört K. Onu da söylemiş oldum arkadaşlar. Yani bir daha söyleyeyim hocam ne alakası var bu soruyu niye çöz, şey yaptınız, e, koydunuz demeyin. Ben bunu hazırlarken basit harmonik hareket sorusu sandım. Ama değilmiş, enerji sorusuymuş. Sonradan dedim ki yayların burada bağlanması e, işimize yarayacak. Basit harmonik harekette de var bu yay sarkacında. Onu da belirtirim dedim. Devam edelim şimdi. Altıncı sorumuz iki bin on bir L Y S'de çıkmış. Sarkacın küresi K konumundan L konumuna gelirken diyor. Yani bunu anlatmış. Bir kısıtsız harekete başlıyormuş. Sarkacın küresi K konumundan L konumuna geliyormuş arkadaşlar. Şimdi bak L konumunda ve K konumunda cisme etki eden şu hız, ivme ve kuvveti bir göster, e, söyleyelim mi, hatırlayalım mı? K'da kuvvetimiz maksimumdu değil mi? Geri çağırıcı, bunu dengeye çağırıcı maksimum kuvvet. İvmemiz de maksimumdu. E, en başta hızımızın, yani buradaki K'daki hızımızın sıfır olduğunu e, söylüyorduk. L'ye geldiğinde ise bu sefer F'imiz ve A'mız sıfır oluyordu, öyle değil mi arkadaşlar? E, ancak hızımız maksimum oluyordu. Peki e, bu değerlere göre, bu bildiğimiz değerlere göre neden sıfır oluyordu arkadaşlar? E, zaten denge konumunda e, bu F ve A dengeye çağırıyordu. E, zaten dengedeyse daha çağırmayacak, sıfır oluyordu. Buradan geçerkenki hızı da maksimum oluyordu. Bak hızı max, hızı sıfırdan max'a çıkıyor. E, o zaman direkt açısal hızının arttığını söyleyebilir miyim? E, merkezcil ivme, e, bakın ama merkezcil ivme ile şu, bak bu ivme ile merkezcil ivmeyi karıştırmayın arkadaşlar. Merkezcil ivme dediğimiz kavram M omega kare R ifadesi, pardon F net, şöyle özür dilerim. F merkezcil, F merkezcil eşittir M omega kare R'den. Şu ifade benim neyimdi? A merkezcilimdi. Bak omega arttığına göre, açısal hız arttığına göre R zaten sabit. Şurada sen bunu çembersel hareket yapıyormuş gibi düşünürsen e, R zaten sabit. Omega arttığı için merkezcil ivmemizin de arttığını direkt söyleyebiliriz. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü artar demiş. Şimdi bak dikkat et şimdi. Kırmızıyla yapalım onu.
Buradayken aşağı doğru bir M G'si olacak. Ben bu ipi geren kuvvetin M G'nin şöyle şuradaki açında bakın benzerlikten direkt teta olduğunu, yani M G cos teta olduğunu söyleyeceğim. Şimdi ip gerilmesi M G cos teta'ydı. Tam L noktasına geldiğinde direkt M G'ye eşit oldu. Öyle değil mi arkadaşlar? E, kosinüs değeri her zaman için birden düşük. Yani burada, burada şuradaki cos değeri birden düşük. E, bire eşit oluyor. Atıyorum sıfır virgül dörttü. sıfır virgül dört M G'den bir M G'ye artıyor. Bakın o da artacak arkadaşlar. Hepsinin arttığını ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Devam edelim. Yedinci sorumuz. Esneklik katsayısı K olan X yayına iki M kütleli P cismi, esneklik katsayısı iki K olan Y yayına da M kütleli R cismi şekildeki gibi asılıyor. Bu düzenekler ayrı ayrı düşey doğrultuda titreştirildiğinde P ve R'nin yaptığı harmonik hareketlerin periyotları sırasıyla T P T R oluyor. Buna göre T P bölü T R oranı kaçtır demiş. Şimdi bakın. Diyor ki bunların titreşim periyotlarını soruyor bize. Yapalım hemen arkadaşlar bakın. Ee, isterseniz hemen T P'yi, şuradaki P'yi bulmaya çalışalım. T P eşittir iki pi kök içinde muzu iki muz, karpuzu bir tane K. T R'yi bulmaya çalışalım. iki pi kök içinde e, muzu bir tane muz, e, K'sı iki tane K. Ne olur? E, bakın bunları oranladığımız zaman iki pi'ler gittiğinde şu iki dışarı kök iki olarak çıkar. Şöyle yapalım mı? T P bölü T R, e, T R eşittir. Şurası dışarı kök iki olarak çıksın. Çarpı e, kök içinde muz bölü karpuz bölü aşağıdaki de e, şu dışarı bu sefer bir bölü kök iki olarak çıkar. O da muz bölü ne yaptı? İki tane karpuz, bir tane karpuz oldu kök içinde. Muz bölü karpuzlar gitti. Kök ikiyi dışarı yukarı zıplattığımızda kök iki çarpı kök ikiden cevabımız direkt kendini zaten iki olarak belirtti. Evet. Daha da geride ve pek soru sorulmamış arkadaşlar. Görüldüğü gibi son on sene içerisinde basit harmonik hareketten bu, bu sorular gelmiş arkadaşlar. Yani on senede bir tanesini sayma altı tane e, soru gelmiş arkadaşlar. Bence e, önem gösterilecek bir sayı. Dikkate alınacak bir sayı. Dolayısıyla e, basit harmonik hareketten bakın iki tane videomuz var. Birisi kırk, birisi e, yirmi dakikalık. Onları izleyin. Sonra gelin bunları da izleyin arkadaşlar. Basit harmonik hareketi e, oturtun. Eksiklerinizi tamamlayın. E, abone olun. Bildirimleri açın ki yeni videolardan haberdar olun arkadaşlar. E, başka bir videoda daha görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın arkadaşlar.